Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi Roblox'ta Luna Park'ta yani Luna Park'ımızı yapacağız. Evet, Luna Park. O ne diyeceksiniz? Evet, güzel bir şekilde başladık tekrar. Ee, bu böyle bazı değişiklikleri ben yaptım. Ee, güzel olmuş mu? Gerçekten. Böyle biraz aslında yani tamam. Hmm. Böyle güzelleştirdim. Daha da güzelleştirdim parkımızı. Böyle burası takılma alanı oldu artık gençlerin. Evet, mükemmel yani. Şimdi paranın içinden geçtik. yirmi altı kişi geliyor. Yani kaç yıl ya? yirmi altı kişi ne yani? Saniyede mi, dakikada mı, saatte mi bilmiyorum. Ama geliyor. Yani şimdi geçelim videomuza. Zaten geçtik. <laughs> Niye saçma konuşma yaptım? Ya tamam. Ee, oyuncaklarımızı biraz inceledik, yaptık. Sonra buralara burgerci, soft drink, böyle. İlk oyuncağımız buydu zaten. Hmm. Sonra işte öyle böyle. Bugün de biraz da deneyeceğiz. Şu değişen şeyleri biraz diyor deneyeceğiz. Evet. Tadını çok merak. Mesela bu. Daha open. Ben bunları open yapmayı unutmuşum, o yüzden bilmiyorlarmış. Ee, ondan sonra başka open olmayan var mı? Şu mesela o open. Open tamam. Şu binecekler. Ben bunu çok seviyorum ya. Hadi. Bir para ödersin ya. Hadi tamam, bak bir yer var mı? Hakkınızı yemeyelim. Bak dondur. İki yerde de aynı pamuk şekerci var. Çok komik ya bu. İki yerde de aynı şeyi koymuşum buraya. Ben, ben çığırım ya. Senin oturayım mı? Değil. Yani konuşalım, ne dersin? Öyle değil ya. Dertiniz var mı? Ne diyorsun lan sen? Siz şişmanmışsınız. Ben daha da zayıfım görünüyorum yani. O bu mu? V A P mi? Lan ne V A P? Ranza naz biçim ya? Ne biçim mısın? Bıçım var mı bıçım? Benim şapkam niye yarılmış? İki tane göz çıkmış. İki tane göz çıkmış benim şeyimden. Çok iyi ya.
Evet, gördüğünüz gibi. Hı. Böyle gidiyor. Bu arada bundan sonra videolarımız on beş dakika olacak. O yüzden dayanın. Evet. Arenze ne yapıyorsun? Eyyü. Ne eyyü ne demek ya? Eyyü. Çıldırmış arkadaşlar. Onun kalitede kalmayı bilelim. Hep kaldık biz burada. Ah! Bu ne lan? Bu kişiler mi binecek? Yoksa biz niye durduk? Gidiyoruz. Çok yavaş gidiyor. Aa, orada biri binmiş. Allah Allah, nasıl bindiniz la? Çok mu gelmek istiyorsunuz? Kıskandınız mı bizi? Parka baktıklarında parkta üç tane Luna Park var. Envanterde. İnelim. Sıra bunda. Bu bileti de alacağım. Bu da çok seviyorum bunu ya. Çok seviyorum. Seviyorum abi. Ne yapayım? Seviyorum. Seviyorum. Kaptan geç gel ama bu ne lan? Geldi. Allah. Kaptan gemiyi hareket ettirmemiz lazım. Yoksa bizi mahvedecekler. Hu hu yapacağız. Allah. Allah. Ne oluyor bize? Hı, tamam. O zaman biz başka oyuncak. iki, bak bir, iki, üç, dört. Ezberledim ben bunu ya. Ezberledim değil mi? Tamam. Ee, bakalım. Böyle yukarıya gidiyor iniyor. Gidiyor iniyor ya. Bu kadar korkunç bir şey. De ben bunu sildim arkadaşlar. Bu videoda silmiştim. Ama başka oyuncaklar yapsam daha iyi demiştim. Çünkü çok yavaş bir şey. Yavaş. Yavaş bir şey. Yavaş yavaş gidiyor. Yani öyle bir şey. Yavaş yavaş gidiyor yani. Çok gereksiz gidiyor. Senin bir bot var. Bot da ne yapıyorum? Diyebilirsin yani. Söylesenize bana. üç yüz elli, üç yüz elli geliriz herhalde böyle. Hmm. Ya botta ne yapabilirim ki ben ya? Alt tarafa bir bot. Bir deneyelim. Şuradan başlıyormuş bak bak. Şimdi ondan için su olacak değil mi? Evet, su olacak herhalde. Şimdi başlayabiliriz. Yok. Malalalala. La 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 la. La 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 la. Bak böyle değil mi?
Ya böyle sonra tekrar böyle. Sonra böyle. Tekrar böyle. <laughs> Ve herkesin midesi bulanacak abi. Kuralımız var. Böyle böyle. Tamam, tamam. Artık pek inat etmeyin diyorum. Ben böyle ilerliyorum. O daha da yükseğe çık. Bir dakika. Çık Ayaz. Çık çık. Çıkabildiğin kadar çık. Ben, oğlum bak. Diyecek. Burası sonsuza kadar böyle roller coaster yeri olacak herhalde. Sonsuza kadar roller coaster yeri. Teşekkür ederim abi. Yok bana öyle yoktu zaten. Yani bu ne ya? on Robux. on Robux'tan bir şey olmaz ha. Alırım yani. Sorun yok onunla. Şimdi tekrar ilerlemeye çalışayım. Hı. İlerle. on Robux'ta ne var ki yani? Tamam. on Robux'ta bir şey yok. Tabii. Hmm. Sonra bir çakallık yapayım mı abi? Bir bir. İşte bu ne diyorum. Tamam böyle artık adamları biraz daha serbest bırakmaya hazırız. Tamam. Tamam sakin sakin. Sakin yaptım. Sakin bitireceğim. Çok abartmak istemiyorum çünkü. Şimdi testten geçirelim biz bunu bir. Nasıl? Acaba çılgınlaştıracak mı yoksa e, patlayacak mı merak ettim. İlk önce, ilk önce o şeyleri yaşamak. Hı, tamam. Gidiyoruz. Allah mahvolacağım ben, mahvolacağım. Ya kusacağım, söyleyeyim size arkadaşlar, ben kusacağım. Oo, geliyor. Çok güzel olacak. Hem de her şey çok güzel olacak. Nasıl? Senin aklına çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Şu an çıkabilirsin tabii. Çıkıyor, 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 çıkıyor. Çık bakalım. Ve korkutacağım, korkutacağım. Başlıyordu. Başlıyordu. Allah, roller coaster bundan daha tehlikeli ama yani. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Ne oluyor la? <laughs> Evet, açabiliriz. Open. yirmi yirmi. Bilir misin baba? Babam mı? Ben ne diyorum ya? Aklımı kaçırdım. Tamam. Bakalım şimdi ne olacak? Of. Tam mide bulandırıcı. Siz niye gitmiyorsunuz? Niye gitmiyorlar ki bunlar? Hmm. Anam siz gitmiyorsunuz. Niye gitmediğinizi tam bilmiyorum. Ee, Yani böyle böyle gidiyorsun. Sen ne? Ne olacak? Kafana mı çarpacak? Allah. Attı beni, attı attı. Neyse tamam. Evet, böyle güzel. Yani en güzel oyuncak bu olmalı kesin zaten. Ee, şimdi ne yapalım? Ne diyeyim de hem bir şey bu oyuncakla bulurum tabii. <laughs> Bakalım. Şimdi ne olabilir ya? Bunu merak ettim aslında. Merak ettim. Kule gibi bir şeye benziyor. Yani ben kuleye ne yapacağım bunu merak ettim. Kuleyi çok merak ettim ya. Oturun. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Ama bu ne lan? Şöyle. Ne gitmiyor? Gidiyor. Şimdi gidiyor. Hop. Ne oldu? Güzel, ben beğendim bu oyuncağı ya. İyiymiş. Ben beğendim ha. Yere çop diye hop diye hop. Şimdi tekrar. Oho. <laughs> Atlarken tutundum ya. Hop gidiyor, gidiyor, gidiyor ben de. Güzel. Ben olsam bu oyuncağı binerdim. Çok keyifli. Ama en keyifsiz atlı karınca, ben ona binerdim. Onu da seviyorum. Ama ben kesin bunu hiç bilmezdim ha. Bak benim ne yap ne oldu lan, mouse gitti. Mouse gitti lan. Mouse nasıl gitti? Allah Allah. Mouse uçtu gitti. Tamam arkadaşlar, kafayı yedim. Ha tamam güzel. Hmm. Ben de başka şeyin etkisiyle oldu. Eee. Ben olsam binirdim buna. Var, ben tek şuna binmezdim o kadar arkadaş. Bu yeşile. Tek yeşil oyuncağımız bu zaten ya. Yeni yeşil bak. Doğayı temsil ediyor. Bir gökdelenin tek yeri aslında ama artık etmiyor. Hmm. Bakalım. Allah, ben de geleyim. Ben de. Ben de istiyorum gelmeyi. Ben de istiyorum gelmeyi. Ben de istiyorum gelmeyi. Anı kaydetmek istiyorum. Kameralara kaydetmek istiyorum. <laughs> Geldim. Bak oğlum inanılmaz zıplayarak geldim mi? Bakalım ne olacak. No, aa mide. Aa, kafam uçacak. Kafam uçtu. Aa, kafam yaralandı. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kafanız dönüyor lan. Oha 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 oha. Bu olamaz. Atlıyor. Atlamaya çalışıyorum. Allah. Kuzacak kusudu.
elli altı. Kostüm ya. Kostüm gibi. Ya bu nasıl bir şey ya? Atlı karınca da bundan daha iyi yani. Ama bence o daha iyi. Ya bu kostüm yani <laughs> bundan. Ama en az bunu biliyorlar tabii. İnadına. İnadına, inadına. Ben bunu siyah bölümü yemyeşil bir şey oluyor içine. Hemen simsiyah. Ama simsiyah ya bize.